Bu salatanın içerisinde ananas güzel oluyor. Babanı pazara göndereyim, ananas aldırayım, olur mu? Anamı niye karıştırıyorsun şimdi? Anam ne alaka? Bu sofrada kimse anama laf söyleyemez. Bana bak oğlum, meyve olan ananastan bahsediyorum. Ananas ne alaka ya? Ne yani, kim buldu bu ananası? Onu bilemeyiz. Anonim. Senin anonim. Ya bu çok küfürlü konuşuyor ya. Sürekli anama laf söylüyor. Şşş, bak bak, düşme Ahmet. Sonu yok bak, sen yabancı değilsin. Düşme Ahmet. Ahmet. Ne yapıyorsun? Anamı niye karıştırıyor ya? Anlamıyorum ki niye anamı karıştırıyor? Ahmet'im yanlış anladın. Yok ananas aldıracakmış. Yok anonimmiş. Bu pizzanın içindeki zeytinler hazır mı? Yo, zeytin bahçemiz var. Dalından kopardım. Peki bu kolayı marketten mi aldın? Yo, kendi spesiyalim. İçinde ne var? Söylersen merkez yapar. Arkadaşlar bakın, bu pizzanın hamurundaki unu bile buğday alıp öğüterek yaptım. Bu pizzadaki tek hazır şey altındaki karton.
Ben de tam kartonu soracaktım. Bu senin için eksi puan mesela.
Bir yerden yanık kokusu mu geliyor? Yo, benim pilavdan geliyor. Yanmış mı? Oo, tam istediğim gibi çıtır çıtır. Bunlar yemekten ne anlar ya? Böyle dibini hafif tutturacaksın ki vitamin ortaya çıksın. Pilavda vitamin mi varmış? <laughs> Lütfen. Oo, bunun yarısı yanmış. İyi tarafından bak, yarısı yanmamış. Boşuna uğraşma, bunun yarısı gitmiş. Aynı şeyi söylüyor işte, yarısı duruyor. Şş, merak etme, sana diğer yarısından vereceğim. Ya bu ne ya? Bunun içinden saç çıktı. Sizden dökülmüştür.